Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Xiaomi telefonlarda nasıl alt çizgiyi etkinleştireceğimizi göstereceğim. Evet, ilk önce ayarlara giriyoruz. Ondan sonra ek ayarları buluyoruz. Ek ayarlar. Oraya giriyoruz. Ondan sonra tam ekran görünümü diye bir yer çıkıyor en sonlarda. Ona tıklıyoruz. Buradan sistem navigasyonu diyor. Mesela ben şimdi tuşlardayım. Hareketler yapacağım iPhone gibi. Ben bunu daha önce kullanmıştım. Öğrenmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iPhone oldu alt. Görüyorsunuz mesela iPhone gördüğünüz gibi. Alt iPhone gibi oldu. Şimdi tekrardan değiştiriyorum. Eğer daha önce kullandıysanız tekrar göstermeye tıklayıp öğrenmeye geçebilirsiniz. Daha çok bu tarz videolar için beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.